Bayan Sarla, dürüst olacağım.
Evet.
Hiç bu kadar çaresiz birini görmemiştim. Demek istediğim, Canki için gerçekten çok üzülüyorum. Çok cesur bir kadın. Bize anlattıklarından sonra, yani sorularımıza göz kırparak verdiği cevaplardan anlaşıldığı kadarıyla iki aileye de nefret duyan birileri var gerçekten. Ve her kimse iki aileye de zarar vermek istiyor. Şimdi Canki kesinlikle çok cesur bir kadın. Ailelerimizi kurtarmak için hayatını bir değil iki kere tehlikeye attı. Buraya seni kına törenine çağırmaya gelmiştim. Ama Canki'nin bunu ortaya çıkaracağını bilmiyordum. Canki'nin bize anlatmaya çalıştıklarına bakarsak, bize zarar vermek isteyen biri ya da birileri olduğu kesin. Artık Canki'nin de kına töreninde bulunması çok önemli oldu. Bunun nedeni Prita'nın tören sırasında Bhagya salonu yanarken orada bulunan herkesin yarınki törene de gelecek olması. Eğer Canki de gelirse ailelerimize zarar vermek isteyen, bizi mahvetmeye çalışan o kişiyi rahatça tespit edebilir. O kişiyi sadece Canki bize gösterebilir Bayan Sarla. Sizden rica ediyorum. Lütfen törene Canki'yi de getirin, lütfen.
Kesinlikle haklısınız Bayan Raki. Bu doğru. Evet, Canki göz kırparak ona saldıranın aileden biri değil, dışarıdan biri olduğunu anlatmak istedi. O kişi törende Canki'yi görünce ne yapıp edip ona bir şey yapmaya çalışacaktır. Bundan eminim. Canki yine tehlikede olabilir. Yani onu törende yakalayabiliriz. Canki çok kötü şeyler yaşadı. Onu korumak bizim görevimizdir.
O kişiyi tespit edip bize herhangi bir işaret verdiği an onu yakalarız.
Yapmak istediğimiz de bu zaten Bayan Sarla. Yarın için sabırsızlanıyorum. Lütfen gelmeyi unutmayın. İyi günler efendim.
İyi günler. Sarla, ben giderek daha çok endişeleniyorum. Gerçekten bize kimin zarar vermeye çalıştığını çok merak ediyorum. Aileden biri olmadığı çok açık. Ama kesinlikle Prita'nın töreninde bulunan biriydi.
Endişe duymana gerek yok. O kişi her kimse peşini bırakmayacağım.
Bu taraftan gidelim. Dinle. Ne kadar saçma bir şey, öyle değil mi? Arabaya gideceğimiz yerden çok uzağa park ediyoruz. Bu çok sinir bozucu.
Amca, amca, lütfen balon alın, ne olur.
Amca lütfen balon alın. Lütfen amca. Lütfen.
Hayır, istemiyorum.
Lütfen amca bir balon sadece lütfen.
Lütfen amca, balon alın hadi.
Sizi istemiyorum dedim.
Lütfen amca.
Abla, abla, balon alın hadi ne olur.
Abla abla lütfen balon alın. Lütfen. Bir tane sadece. Lütfen.
Abla lütfen balon al.
Hayır olmaz.
Abla lütfen.
Lütfen abla lütfen.
Ne olur.
Lütfen. Sadece bir tane. Hem erkek arkadaşına hediye edersin abla. Eğer ona bugün çiçek ve balon verirseniz eğer sizi hayatınızın sonuna kadar sever. Böyle şeylerin uğurlu olduğuna inanın lütfen abla.
Ama benim öyle bir arkadaşım yok.
Mutlaka vardır abla. Çünkü çok güzel bir kızsınız. Aa, yoksa balon alacak paranız mı yok? Önemli değil. Sizden para filan istemiyoruz.
Neden?
Çünkü çok iyi birine benziyorsunuz.
Bütün balonlar ne kadar?
üç yüz rupi abla.
Al bakalım. Bunlar sende kalsın. Onu sevdiğin birine verirsin. Tıpkı bana söylediğin gibi, tamam mı?
Preeta, söylesene neden sokak çocuklarından bu kadar çok balon aldın ki? Kim bilir bu balonları nereden alıp insanlara satıyorlar? Hepsi mikroplu olabilir. Lütfen bence bunları çöpe at. Balonları almana hiç gerek yoktu ki.
Bak, o zavallı çocuklar sabahtan beri dolanıp duruyor ve hiç satamamışlar. Sadece onlara yardım etmek istedim.
Ama Preeta, bunlar çok kalitesiz ve insanlara çok zararlı. Bunlar temiz değil. Artık evleniyoruz. Buna göre bazı kurallar koymamız gerek lütfen. Onları çöpe atsana. Onlar pis şeyler. Lütfen ben bunları istemiyorum. Affedersin.
Pekala. O zaman ben de havaya bırakırım. Sizi kim bulur merak ediyorum. Umarım sizi bulan her kimse sana değer verir. En önemlisi de sevmeyi ve sevilmeyi bilen biri olur. Umarım bu kalp şeklindeki balonları çok iyi bir insan bulur.
Hey Preeta, hadi gel.
तेरी काली अखियों से जिंद मेरी जागे, धड़कन से तेज दौड़ूं सपनों से आगे। अब जान लुट जाए ये जहां छुट जाए, संग प्यार रहे मैं रहूं ना रहूं।
Balonlar benim. Az kalsın uçuyorlardı. Teşekkür ederim.
Preeta. Preeta, bugün şu arkadaşın Karan bana büyük haksızlık etti. Ayrıca abisi Rişap ona inanıp destek verdi. İkisi de beni çok aşağıladı. İftirayı hesaba katmıyorum bile. Kendime olan saygımı ve haysiyetimi zedelemeye çalıştılar. Biliyor musun, hayatımda hiç bu kadar kızdığımı hatırlamıyorum.
Aman Tanrım. Geçen seferki gibi bir şey yaşamak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir rezaletti. Zor da olsa üstesinden gelmiştim. Biliyorum, çok üzgünüm. İnan şu anda ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ben, ben çok üzgünüm. Onlar adına senden çok özür dilerim.
Çok korktum. Duydun? Korkudan sesi bile titremeye başladı. Bu harika, bayıldım. Dinle Preeta. Ben kötü biri değilim. Her şeyi anlayabiliyorum. Hatta kızgınken bile hiç kimseyi gereksiz yere suçlamıyorum. Biliyorum, benim samimiyetimden hiçbir şüphen yok. Sen sadece öylece durmuş onları dinliyordun. Hatta benden şüphelenmedin, beni yanlış anlamadın.
Şükürler olsun. Neyse ki ayrılmaktan bahsetmedi. Yoksa annem çok üzülürdü.
Preeta, lütfen artık ağlama. Ağladığın zaman çok kötü görünüyorsun. Ama güldüğün zaman dünyanın en güzel kızı oluyorsun. Bundan emin ol. Hadi biraz gülümse. Lütfen gülümse. Benim için. Böylesi daha iyi. Bu arada sana bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşın Karan'ı kesinlikle sevmiyorum. Bugün onun yüzünden yerin dibine geçtim. Gerçekten çok utandırdı. Ne zaman fırsatını bulsa bana bir şekilde iftira atıyor. Pireyi deve yapan çok aptal bir adam. Arkadaş olduğunuzu biliyorum. Birbirinize çok yakınsınız ama sen artık nişanlı bir kızsın. Bana daha ne kadar hakaret edip iftira atacak acaba? Preeta, onunla arkadaşlığını sürdürmeni istemiyorum. Bundan böyle Karan'dan uzak durmak zorundasın. Dinle Preeta. Neden bazen evlenmemizi istemediğini hissediyorum ki? Bizi bir arada görmek istemeyen biriyle arkadaş olmanı istememem çok normal. Bence rahatsız olduğu konu bu. Bir insan sebepsiz yere tekrar tekrar nasıl hareket eder? Sadece bu da değil. Söylesene Karan neden sürekli hayatımıza karışıyor? Bizi ilgilendiren meselelere burnunu neden sokuyor? Ve bu durumdan hiç hoşlanmıyorum. Anladın mı? Lütfen Karan'dan uzak durmaya çalış. Tamam mı? Çok güzel. Buna sevindim. Artık her şey yolunda. Arabaya binebiliriz. Bir dakika. Gülümsemen nerede kaldı? <laughs> Bu daha iyi. Hadi bin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.